Takım elbise alırken e, onun altındaki pantolon da ona uyması yine vücut yapınıza bağlı. Mesela düşük bel pantolon çok trend bir şey biliyorsunuz birkaç yıldır ama çok kısa bacaklı, kısa boylu bir insanda e, <laughs> düşük bel pantolon çok daha kısa gösterir. O açıdan e, bu vücut yapısına bağlı bir şey. E, genelde e, çok yüksek belli pantolon e, tercih edilmemeli tabii. O, o da çok kısa gösteriyor göm, gömlek giydiğinizde daha kısa, kısaltır şey bedeni. O açıdan çok boylu olmayanlar normal kalçada başlayan e, pantolon, dar pantolonları tercih etmelidirler. Uzun boylarda ise tabii ki tercih hakkı çok daha fazla. Pileli pantolona gelince pileli pantolon tamamen bir tercih meselesi. Ben şahsen mesela pileli pantolonu hiç sevmediğim bir şey. Ee, zaten çok moda da değil, yıllar, yıllardan beri kullanılmayan bir şey. Düz e, plisiz pantolonlar genelde herkese giden, gider. Takım elbise dediğimizde dediğim gibi aynı kumaştan e, olan pantolon olarak e, e, akla geliyor önce. Ama ceket değiştirmek istiyorsanız mesela klasik bir ceketi kendi kumaşından bir pantolonda çok e, rahatlıkla giyebildiğiniz gibi bir cinle de giyebilirsiniz. Veya daha spor e, bir kumaştan da e, kumaşla giydiğinizde çok daha değişik bir e, çizgi alabilir ceketiniz.